Şimdi mesela ben geçenlerde bir böyle bir gazeteci, birinin böyle bir eleştirisini gördüm falan. ne ilgili mi? Ee, evet. Ondan sonra işte baktım mesela Rütük, e, galiba Rütük'ün böyle bir şeyi evet. var. Toplumun mesela başlık şu, toplumun aile yapısına ve ahlakına uygun olmayan diyaloglar geçtiği için eleştiriliyorsun. Eleştirenlerin işte... Toplumun istedim. aile yapısına uygun olmayan... Şimdi eğer toplumun aile yapısına ve ahlakına uygun olmayan diyaloglarsa bunlar, bu kadar talep hangi toplumdan geliyor? <laughs> ya işte abi bu zaten... Yani diyorum sana 3 ay sonra ya sıra var. Şu anda yani deneyebiliriz. sen deneyebiliriz gitmek evet. isteyenler. Bu arada sadece tek başına bir izlenme yok. Biz bayağı nitelikli büyük bir kitle tarafından izleniyoruz. Yani e, eskiden de mizah dergilerine mesela para verirlerdi hatırlarsınız. E, bu kitle çok e, şey bir aydın bir kitledi. Yani Türkiye'de en kaliteli mizah tüketicisi onlardı. Şu anda da dijitalde dişinden tırnağından arttırıp e, milyon sayı insan e, üye oluyor, izliyor seni. Dolayısıyla çok kaliteli ve çok aklı başında bir kitleye hitap ediyoruz. Biz hiç üzerimiz alınmadık o şeyi. O ya birazcık garip garip şeyler oluyor. Onlar bu toplum tanımadıklar yani hem toplumu tanımadıklarını düşünüyorum hem haksızlık ettiklerini düşünüyorum. E ben bu arada ahlakla alakalı herhangi bir eleştiri hiçbir şekilde üstüme alınmıyorum. Ya ne kendimi ne seyircilerimin. Konuş, şimdi konuşanları konuşuyoruz ama ya geçen çok acayip bir şey oldu. Hakikaten artık acıklı bir hal bu. E bir haber kanalında kar yağıyor İstanbul'da hafta sonu. E bir sunucu bir hanımefendiyle stüdyoda dışarıdaki yani sokaktaki bir beyefendi e konuşuyorlar. Beyefendi muhabirlik yapıyor. Yani hava durumunu anlatıyor falan. Hanımefendi spikerlik yapıyor. Sunuculuk yapıyor. Merkeze sorular soruyor. O kadar güzel ve medya, o kadar tatlı bir konuşma geçtik aralarında. İşte dedi ki ya çok hoş görünüyorsun dedi o karların altında. Beyefendi, hanımefendi dedi ki siz de, sen de çok hoş görünüyorsun o beyaz kıyafetlerle falan. Ya çok güzel bir an. Hayat o an güzelleşti derler ya öyle bir an. Ya üstüne yazılanları falan sosyal medyada bir görün ya ne ahlaksızlıkları kaldı, ne terbiyesi. Abi işte o Ya tamam da işte ya. yani ya. bir düşün ya azalarak bütün artık yani bu, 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 bu nedir bu yani ben bunu anlamıyorum artık. Abi o işte şey ya o, o adamlar o daha. Ya sana basit... gelene kadar bu bile oluyor artık yani. Evet evet o başka troll dediğimiz tayfa işte abi o. Trollükten kas şey değil. Ya hiç, Maaş alan trollden ben bahsetmiyorum abi. Ben hiç abi. Ne, yani böyle... Abi abi bak, troll bir trolllük bir karakter biçimidir abi. Maaş almaktan görevli trollden bahsetmiyorum ben. Troll dediğim tanım hayatta çok mutsuz olan ve başkalarına gömerek kendini daha iyi hisseden yani birine ahlaksız diyerek kendini daha ahlaklı birine e, salak diyerek kendini daha zeki hisseden bir e, ruhtan bahsediyorum troll derken. Troll dediğim o. Yoksa, yani, ama sayıları çok düşük be abi. Sayıları yüksek olsa orada göründüğü kadar e, bu kadar e, zıt olmaz. Yani şimdi şöyle bir durum olsa yine diyeceğim ki sayılar yüksek olabilir. Mesela biz eski televizyon sisteminde reyting alıyor olsaydık. Eski reyting sistemi yani free tv'de reyting sen biraz tartışmaya Açık bir rating sistemi. Ama bizim zaten profil profil, sayı sayı, kaç kişi izliyor, kim izliyor belli. E burada Hı. atılan tweet sayısıyla 3000 tweetle gündem oluyorsun abi zaten. Hiçbir önemi yok ki bunun yani. E, sen Bence çok, yani üzerine konuşmaya değer bulmuyorum ben. Çok yoksul ama çok paylaşımcı bir aileden geliyorum demişsin evet. sen. E, çok yoksul bir aile. Biraz anlatır mısın aileyi? Ya şöyle dramatize etmek istemiyorum. Çünkü bu kerin ya da işte yani dünyanın büyük bir kısmı yoksun. Yani bu benim biricik bir travma olmadığını biliyorum bunun. Ama evet çok yoksul bir geçmişten geliyorum. Ee, ama böyle hep şeydi yani soframız kalabalıktı. Yani bir hmm. çeşit yemek yiyorsak da bunu böyle hep böyle başkalarıyla yani bir misafirle beraber yiyorduk bunları. Ve çok hoşgörüyle, sohbetle büyüdüm. O konuda çok şanslıyım. Yani babamın da bana böyle şey tavsiyeleri olmazdı. Uyanık ol, işini bil falan böyle tavsiyeleri olmazdı. Hep yalan söylemeyin, hırsızlık yapmayın, paylaşımcı olun. Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun buradan. Hep böyle tavsiyeler oldu. Annem de keza öyle şeydi. Şöyle şeyler oluyordu. Mesela ben işte okul çıkışı bir yere gitmişim. Üç tane arkadaşım, bir kız iki erkek, üç tane arkadaşım gelecek. Onları bekliyorum, arıyorum. Annem güzel bir yemek yaptığı için bize gitmişler. Biz de yemek yiyorlar. Yani ben sonra onu öğrenip ben gidiyorum. Ben de yani ben olmadan hani güzel bir yemek varsa da gidip yemeye gidiyorlardı. Yani o kadar bir paylaşımcı ve Böyle iç içe kaldı ki Arkadaşlarım aileleri de öyleydi bu arada yakın çevrem. Benim büyük şansımdır o yüzden kalabalıkları Herhalde ondan seviyor olabilirim belki bilmiyorum bilinç alnında Çocukluğumdan beri hep böyle bir sürü e, Tanımadığımız insanla e, Böyle ekmemizi Bölüşmeye çok alışkınız yani şu anda da elimizden Geldiğince e, şey yapmaya çalışıyoruz e, Özellikle Hayvanlar başta olmak üzere yardımda destek olmaya nacizane çalışıyoruz. Geçenlerde ortak tanıdığımız senin konuşanlardan önceki dönemini de bilen bir arkadaşımızdan ben böyle konuşurken hatta seni de aradık sonra konuştuk. Konuşanlara gelene kadar böyle işler hep çok iyi gitmiyor galiba değil mi? Çok iyi gitmiyor çok e, iyimser bir <laughs> çok bir masal gibi kalır benim e, iş sürecimde. Ben baya e, yani e, gerçekten hani benim bir de şöyle e, başarılı olduktan sonra başarılı dönemden konuşmak çok zevklidir normalde. Ama benim e, o kadar büyük e, zorluklardan ve o kadar uzun e, süre çalıştım ki zorluklarla mücadele ederek o kadar uzun süre çalıştık ne oldu, bir ki. ben anlatınca bayağı moralim bozuluyor. Hani hala şey değil. Hani o günlere anıp gurur duyamıyorum yani. Hala travmatik geliyor. Ya ne, ne oldu? Ne Tek... oluyor mesela? Sen üretiyorsun ama karşılığını bulmuyor ya galiba. Ya Başka Şöyle mu? birincisi. Ya şimdi benim para yok. Ya, ya para zaten yok da o zaten çok şimdi şöyle bir durum vardı. Benim şöyle sorumluluklarım da vardı. Evi de geçindirmek zorundaydım. Yani hem evi geçindirip hem e, şeydir hem etrafındakilerin onayını alıp yani insanların meslek olarak görmediği bir şeyle ilgili Onayını alıp hem evi geçindirip hem de bu piyasadaki e, bu saçma sapan e, yani bu piyasadaki adil olmayan sistemde var olmaya çalışmak. Üçü birden çok zorladı beni. Yani dolayısıyla ama o kadar tutkuluydum ki artık benim için bir e, başarılı olma şeyi değildi. Yani benim için başka bir senaryo yoktu. Yani başarılı başarısız artık zaten şöyle oldu abi 2018'den sonra benim babamı kaybettim 2018'de sonra ben da, e, bir yerde amin. Bütün ölmüşlere Sonra bir yerden sonra Ben şey dedim maaşlı senaristlik işimi bıraktım Ve stand-up'ta da artık Kulaktan kulağa böyle ucu ucuna Yani dolduruyordum salonu Ufak salonu doldurarak da ucu ucuna Geçinebiliyordum artık maddi olarak Ve ben şey dedim yani ben artık Bu işten başka bir şey yapmayacağım Başarılı olup olmamakta umurumda değil dedim. Başka türlüsü şey elimden gelmiyordu. Mesela görüşmeye çağırıyorlardı. O gün için böyle afilli bir teklif alıyordum. Yine x bir yerde metin yazarlığı. Görüşmeye bile gitmiyordum mesela. Çünkü artık şeydim yani. Bu şekilde işler daha iyi giderse gider. Gitmezse ben burada Leman kültüre devam ederim şeyindeydim. Ondan sonra ben hayata böyle bir tavır aldıktan sonra her işim rast gitmeye başladı abi. Tek bir dönüm noktası yok. Çok uzun süre minik minik giden, ilerlenen bir başarı hikayesi var. Ama 2018'den sonra... Benim karşıma da hep iyi insanlar çıktı abi. Yani ondan önce mesela bir sürü kazık yedim. Ante ye girmek istemiyorum. Ee, çok o enerji istemedim. Şimdi de bir anlam olmadığı için dramatize ediyor gibi olacağım. Ama e, 2018'den sonra hep de karşıma iyi insanlar çıktı yani. Dediğim gibi yani evet çok zorluk çektim. Ama benden şöyle bir durum var. Mesela Martin Eden kitabını okuyun. 1900 yılında geçer. Amerika'da. Orada da aynı sektörel travmalar var. Hmm. Dolayısıyla e, bu biricik bir sorun değil. Yani bu hem bir yandan rahatlatıyor beni. Bu bütün dünyanın uğraştığı, bütün insanlığın böyle bir sanat sepet işleriyle uğraşan herkesin başına gelebilecek bir şey. Bir yandan da üzüyor. Çünkü bu herkesin başına gelen bir şey. Mesela bizden çok daha yetenekli başka alanlarda hayatı boyunca hiçbir zaman baş, çalışmasının karşını alamayan insanlar da var. var. Yani ben kendimi öyle deyince bir moral de oluyor bana. Yani biricik bir travma olmadığını yani gerçekten de hani babam mesela göremedi e, hayatımdaki iş anlamında olumlu gelişmeleri. Ama mesela annem de göremeyebilirdi. Yani o yüzden mutluyum. Mesela Ahmet Uluçay rahmetli, çok yetenektir. Bence dehadır, sinema dehası. Bir film çekebildi sadece olamazsızlıktan. Yani o kadar şu hikaye var ki böyle. Yani o e, yine Oğuz Atay örneği. Uzun yıllar verilmesi gereken kıymet verilmedi mesela Oğuz Atay'a. Çok sonra, çok geç verildi. Yani bir e, bir sürü işte bu olabilir. Dolayısıyla e, bir sürü hayatı boyunca çalışıp karşını hiç alamayan örnekler de olduğu için ben yine de kendimi şanslı hissediyorum.